Sevgili dostlar merhaba. Ee, yine Çok Hızlı Gündem programıyla birlikteyiz. Evvela herhalde bununla ilgili bir birkaç söz etmemiz gerekiyor. Milli Muharip Uçak bugün itibariyle uçtu, göklerdeki yerini aldı. Tabii Türkiye'nin e, savaşma kapasitesinin artması ve bunu yerli imkanlarıyla yapması her zaman sevindirici bir şeydir. Fakat şunu da unutmamak lazım. Bir, mühendisi nasıl yetiştiriyorsun? Mühendisi yetiştirebilmen için bilime uygun bir ortam yaratman lazım. O mühendisler acaba o yaymaya çalıştıkları medreselerden mi yetişti? Mühendisler hafızlık okullarından mı yetişti yoksa modern bilimi sağlayan okullardan mı yetiştiler? Sonra bildiğim kadarıyla bu konuda yapılmış birkaç akademik çalışma da var. Ee, savunma sanayi mühendisleri arasında en yaygın ideoloji seküler milliyetçilik. Milliyetçiler ancak laikliğe, Atatürk değerlerine çok bağlılar. Ee, o insanların emeğiyle bunlar mümkün olabiliyor. Bu bir. İkincisi, savaş aletleri kimin eline geçerse onun tarafından kullanılır. E, yapan olmaya da gerek yok. Bir ülkede bir alet varsa, savaşla ilgili bir alet varsa kim kullanıyorsa e, onun doğrulttuğu hedefe gider. Bildiğimiz üzere ülkemizde kendi insanımıza da dönmüştü bu silahlar maalesef. Yurt dışında, yurt içinde bu silahların nereye kullanılacağını belirleyebilmemiz için ve bunun düzgün bir şekilde işleyebilmesi için bize demokrasi, insan hakları, kanun, anayasal düzen lazımdır. A K P bunların hepsini incittiği, askıya aldığı, bunları yok ettiği için silah verilecek ehliyete sahip bir yapı değildir. Dolayısıyla A K P'nin bizim silahlarımızı idare ediyor olması benim açımdan korkutucu bir gelişme. O yüzden muharip uçağımızın uçuyor olmasından sevinsem de A K P'nin iktidarda olmasından üzüldüğüm için bu olayı yeterince sevinçle karşılayamıyorum sevgili dostlar. Şimdi asıl gündemimize gelelim. Bildiğiniz üzere bir grup Suriyeli ajan diye tutuklandı. Daha önce de olmuştu bu. Hatırlayın, e, videosunu da çekmiştik, Mossad ajanları. Onlar da yabancıydı. Orada da biraz değindik bu hususa. Yani bu kaçak göçmenlerin ajanlık, terör, provokasyon gibi faaliyetlerde oldukça elverişli olduğunu orada da işlemiştik. Şimdi bir şey anlatacağım size. Bir hikaye anlatacağım. Bu şahsın anılarıyla çok ciddi bir tesadüfle karşılaştım. Yani hiç beklenmedik bir şekilde karşılaştım ve hala haklarını satın almaya çalışıyorum. Ancak e, varislerine ulaşamıyorum. Belki sizler yardımcı da olursunuz bu konuda. İsmail Ahmedov isimli birisi. Süper bir hikaye. İsmail Ahmedov bir e, Başkır asıllı Türk. Fakat Sovyetler zamanında doğuyor ve ilk e, anılarında e, çocukluğuyla ilgili ilk hatırladığı şey şu: dedesinin ona Timur, Alparslan gibi insanları anlatması. Ve dedesinin bıyıkları, sarkık bıyıkları vardı diyor ve dedem onunla gurur duyuyordu. Daha sonra işte Bolşevikler iç savaşı kazanıyor falan. Ailesinde ciddi trajediler yaşanıyor. Kendisi komsomol oluyor, yani Genç Komünist Teşkilatı'na giriyor ve ilk görev yeri öğretmen olarak bugünkü Türkmenistan. O zaman Rus işgali altındaki Türkmenistan. Orada İttihatçı savaş esirleriyle tanışıyor. Çok ilginç. Bir de hatta onlarla bir dayanışma da geliştiriyor. Onlardan bir tanesinin üst aramasından kurtulmasını sağlıyor. Diyor ki onlar benim insanımdı. Çok iyi anlaşıyordum onlarla diyor. E, aynı kandan, aynı ruhtan geldiğimi hissediyordum. Ya bir de şeyi anlatıyor, yani çok yakışıklı, bilgili insanlardı. Ondan da çok etkilenmiştim. Onları kendime rol model almıştım diyor.
Her neyse orada içinde bir şeyler uyanıyor ve orada bir İttihatçı diyor ki Azerbaycan'a git, orada falanca adamımız var, onu bul, sen zeki bir çocuksun, buradan kurtul. Azerbaycan'a gidiyor ama bir takım talihsizlik olaylar, talihsiz olaylar yaşıyor. O şahsı bulamıyor, bayağı sefillikler yaşıyor. Sonra yine bir başka Türk'ün ona referans olması sayesinde bir okula kabul alıyor. O okulda sinyal operatörü olarak, yani mühendisi olarak mezun oluyor ve sinyal operatörlüğü çok önemli bir iş olduğu için askeri istihbarat, Rus askeri istihbarat, Sovyetlerin onu istihdam ediyor. Sahnelerden birisi Türk sınırında görev yaparken şunu anlatıyor. Diyor ki bir Kürt sürekli gelip bize istihbarat aktarıyordu. Birinci önemli sahne bu. Bir Kürt o zamanın e, bugünkü Ermenistan bölgesindeki bir Sovyet e, dinleme üssüne e, gelip sınırdan bayağı böyle şey de anlatıyor. Geçiş yollarını, geçiş güzergahlarını, şunları bunları geçip düzenli olarak rapor veriyordu diyor. Bölgedeki aşiret durumu, işte e, görebildiği, e, izleyebildiği Türk askeri intikal hareketleri falan filan bize diyor düzenli bilgi veriyordu. Sonra Almanya'da görevlendiriliyor. Almanya'da e, tam işte bir e, şeyle, diplomatik görevle, yani biliyorsunuz e, istihbarat e, ajanları ve e, çalışanları böyle diplomatik görüntüyle gönderilirler ülkelere, arka planda çalışırlar. Savaş, İkinci Dünya Savaşı'nda e, Almanya'nın Rusya'ya savaş ilanı akabinde bunlar derdest ediliyorlar ve Türkiye'ye deport ediliyorlar. Tekrar bir başka yerde görevlendirme beklerken merkezden ona Türkiye'de görevlendirildiği bilgisi geliyor. Bu bilgi gelince Türkiye aleyhine casusluk yapması gerekince çok ciddi bir bunalıma giriyor. Diyor ki bunlar benim ırkımdı, bunlar benim kanımdı. Ben bunların aleyhine çalışmak istemiyordum. Fakat o dönemde e, çok da meşhurdur. İngilizlerin arasına karışmış bir şey ajanı var, Sovyet ajanı var. O İngilizlere iltica etmeye çalışanları falan aslında ihbar ederek K G B'nin onları öldürmesini sağlıyor. Rus istihbaratının bundan çekiniyor. O da biliyor, farkında böyle bir şey olduğunun. O yüzden İngilizlere iltica etmek ya da Amerikalılara iltica etmek onun için konu dışı. Türk polisine iltica etmeye karar veriyor. Müthiş sahneler vardı sevgili dostlar. Yani kitabın ismini kasten söylemiyorum. Gerçi adını söyledim, oradan arar bulursunuz ama hala belki haklarını alırım ve yapabilirsek filmini yapacağız bunun. Altyapı çalışmalarını hazırladım. E, senaryo haline de getirdim bu arada. Her neyse Türk polisine, polis müdürüne gidiyor ve diyor ki ben böyle böyle bir ajanım. Ancak ben Türk'üm diyor. Irkıma karşı ajanlık yapmak istemiyorum. Size iltica etmek istiyorum. Tek bir ricam var sizden diyor. Beni öldürtmeyin. Yani beni K G B öldürmesin. Polis müdürü de Atatürk adına söz veriyor ve İsmail Bey çok güzel bir ifade yazmış orada. Diyor ki bunu duyunca rahatladım diyor. Çok rahat bir uyku çektim çünkü diyor biliyordum bir Türk Atatürk'ün adını lüzumsuz yere, hafif yere ağzına almaz. Onun adı geçiyorsa mutlaka gereğini yapar. Nitekim iltica ediyor. Çok uzun bir süre Isparta'da yaşıyor falan. Ve nihayet kurtuluyor, yani o işler geride kalıyor. Şimdi bunu hikaye niye anlattım? Bir, o Kürt sahnesini düşünün. İki, Sovyetler'de eğitim görmüş bir Türk'ün milleti olarak gördüğü insanlar aleyhine ajanlık yapmama insiyakı ve iştiyakını düşün. Yani hem İçgüdüsel bir şevki var burada. Şimdi sevgili dostlar, Azargat diyor ki bir ülkede o uyum, bir olma, birlik olma hissi yalnız anayasayla sağlanmaz. İnsanlarda doğal olarak bunun doğması lazım. Mesela bakın, bir insanı sadece maaşla, işte bugünün Güneydoğu, Doğu Anadolu bölgesindeki yahut mesela Batı Anadolu'da Ege'nin dağ köylerindeki falan bölgelere gönderemezsin. Sadece maaş vaadiyle. Mesela yani e, serbest bir piyasada diyelim ki şehir merkezinde daha az maaş almayı kabul edebilir insanlar. Ama özellikle mesela Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde o coğrafyalara milli bir hisle gitti insanlar öğretmen olmak için. Ya şöyle düşünün ya, bir bürokratlar karar veriyor ya. Milli his olmazsa, milli birliktelik olmazsa şunu demezler ya, burada atalarımın, şu an yaşayanların ve gelecek neslimizin hakkı var. Ben bir hatalı karar verirsem, hatalı, ahlaksız bir tasarrufta bulunursam bunların hepsine ihanet etmiş olacağım. Bakın birçok alanda gözetleyemezsin. Herkesin başına polis dikemezsin. Ama millet olma halimiz, millet olma fikrimiz bunu sağlar. Bunu mümkün kılar. Sonra şöyle düşünün. Ya bugün geldi Mossad bana bir milyon dolar verdi değil mi? Bahadırhan Dinçaslan dedi bizim için ajanlık yap. Kişisel ölçekten bakınca bu ne kadar iyi bir şey. Yani benim çıkarıma durduk yere bir milyon dolar kazanacağım değil mi? Fakat diğer yandan ben buraya ait hissediyorsam, burayı benimsiyorsam derim ki evet bu benim kişisel olarak çıkarım olabilir ama milletimin çıkarına değil ve ben bunu reddederim ki ben öyle görüyorum. Yani ben bu toplumdan ekmek yiyorum. Tabii ekmeği elimin hakkıyla yiyorum, emeğimle yiyorum ama bu toplumda doğarak, bu toplumda bulunarak, bunun bir parçası olarak yiyorum ben bunu. Buraya ihanet etmek istemem. Çünkü ben buraya ait hissediyorum kendimi. İşte sizlere mesela hiç beni tanımıyorsunuz. Ben de sizi tanımıyorum ama jenerik Türk'ü kardeşim, dostum, yoldaşım olarak görüyorum. Milli birlik böyle bir şey. Bu yoksa bir toplumun içerisinde kendini o bütüne ait hissetmeyen birileri varsa, o İsmail Ahmedov'un Kürt ajan örneğinde olduğu gibi buranın aleyhine çalışır, niye çalışmasın? Bu varsa isterse başka bir ülkede büyümüş ve başka bir ülkede yetiştirilmiş olsun, der ki ben ırkıma karşı, ben milletime, kanıma, insanıma karşı ihanet etmem, ahlaksızlık yapmam der. Şimdi Türkiye'de çok fazla kaçak göçmen, kaçak ve legal göçmen var. Bizim gözümüzde hepsi kaçak ama bir kısmı da legal olarak burada bulunuyor A K P sebebiyle. Bu insanlar Türkiye'yi çok iyi tanıyorlar, Türkçe konuşuyorlar. Ortalama bir Türk gibi toplumun içine karışıyorlar. Tekrar aynı dosyamıza atıf yapacağım. İkinci nesil göçmen radikalleşmesi. Çok daha tehlikeli. Yani buraya yeni gelen Afgandansa Afgan'ın çocuğu çok daha tehlikeli. Çünkü orada uzun uzun anlattık o dosyada. Bir sebebi şu. Buraya gelen Afgan'ın, Suriyelinin, Pakistanlı'nın her neyse çocuğu kendisini ne Afgan, Pakistanlı yahut işte neyse ne belaysa onun estetik değerlerine, onun işte ahlaki değerlerine, etik değerlerine uygun hissedebiliyor. Ne buranın. Arada kalıyor, kişiliksizleşiyor. Kişiliksizleştikçe radikalleşiyor ve bulunduğu topluma karşı bir öç alma hırsı oluyor. Çünkü kendi yaşadığı her türlü talihsizliği yansıtıyor. Yani şöyle, anne babasının trajedisini görüyor ama Ee, mesela Fransa'daki bir göçmen Fransız anne babalarıyla çocukları arasında böyle bir sorunun olmadığını görüyor. Bir iletişim problemi olmadığını görüyor. Gitgide kin duymaya, onları düşman görmeye, onları kendisinin hakkı olan bir şey elinden almış birileri gibi görmeye başlıyor. Ve onlara yapılacak her türlü operasyona, terör faaliyetine, ajanlık faaliyetine yatkın hale geliyor. Durduk yere böyle bir içine senin şey gibi, kama gibi seni parçalayabilecek, bölebilecek bir fay hattı gibi bir şey yerleştirmiş oluyorsun. Bu kadar hem Mossad ajanlarında hem şimdi ortaya çıkan Çin'e faaliyet gösteren, işte efendim Fransa İstihbarat Teşkilatı'na faaliyet gösteren tiplerin yabancı olmasında buna dair bir mesaj var. Bakın, milli birlik olmadan anayasa, yasa, hukuk bilmem ne bunların hiçbirisi işlemez. İnsanlar kendisini bir büyük hikayenin, bir e, aidiyet hikayesinin, kimliğinin parçası hissetmiyorsa kimse sırf ahlaklı olmak için iyi bir şey yapmaz. Para bir şeyleri satın alabilir. Hali hazırdaki o zihinlerindeki, ruhlarındaki küçük marazlar, küçük travmalar, psikozlar, nevrozlar üzerinde kaşınıp büyük felaketlere yol açabilecek şekilde manipüle edilebilir. Lütfen ama lütfen siyasi tercihiniz ne olursa olsun. Bu İsmail Ahmedov'un hikayesini böyle e, çok fazla hisse veren bir kıssa olarak değerlendirin. Buradan bir ders çıkarın ve hayata böyle bakın sevgili dostlar. İlginç bir şey söyleyeyim mesela. E, yakın zamanda e, okudum. Türkiye'ye gelen Suriyeliler. Bakın iki şeye sebebiyet veriyorlar. Çok ilginç. Türkiye'de Arap asıllı Türkler var biliyorsunuz. Bir kısım Arap asıllı Türk normalde Türkleşmişken onlar bir anda gelen Suriyeliler sebebiyle Araplaşmaya başlıyorlar biliyor musunuz? Yani Türkleşmiş bir ayrı şey gütmüyor buradan. Ayrı bir aidiyeti, ayrı bir ajandası yokken mesela Mardinli bir Arap, Türk Arap yavaş yavaş Arabize olmaya başlıyor. Tabii bu okuduğum şey çok pro mülteci bir tavrı vardı ama satır altından o tespitleri alıyorum ben. Ama mesela Arap Alevilerinde falan kendisini sekülerizme borçlu hissettiği için basbayağı milliyetçi bir tavır görüyorsun gelen Suriyeli Araplara. Çünkü diyor ki ben şu anki pozisyonumu Türkiye Cumhuriyeti'ne birebir kendi alıntılarını söylüyorum o okuduğum çalışmadan. Arap Alevileriyle yaptığı bir takım mülakatlardan kayıtlar koymuş. Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türk milletine ve Atatürk'e borçluyum. Mesela benim sadakatim onadır, buna değildir diyor. Bu çok önemli bir veri bizim için. Dolayısıyla sahip olduğumuz şey, yani dünyanın birçok yerinden beceriksiz kültürlerin beceriksiz oldukları için çöken hayatlarından kaçan tipler Türkiye'ye geliyorsa, yani burası sığınılacak bir limansa, bu Türk milletinin birlikteliği, Türk milletinin ortaya koyabildiği ortak değerler sayesindedir. Sahip olduklarımızın kıymetini bilelim, onlara sahip çıkalım. Bugün biraz uzun oldu ancak bu konuyu böyle uzun uzun anlatmak istedim bir kez daha. Yarın yine görüşeceğiz. O zaman dek kendinize iyi bakın.